Herkese selam değerli dostlarım. Bugün yine bazı konu başlıklarım var. İlk olarak çalışarak neden zengin olunamaz? Çok para kazanarak da zengin olunamaz. Ondan bahsedeceğim, örnekler vereceğim. Daha sonra gümüşten bahsedeceğim. Özellikle gümüşe yatırım yapanlar dikkatli dinlesinler. Son olarak da bazı güncel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk konumuz çalışarak neden zengin olamazsınız? Hani bunu çoğu yerde duyuyorsunuzdur, okuyorsunuzdur. Tüm bunlara rağmen sadece ülkemizde değil, dünyanın her yerinde nüfusun ezici bir çoğunluğu maaşla çalışıyorlar. Çoğu kişi maaşla çalışıyor, maaşla çalışmayı tercih ediyor. Yanlış bir şey değil. Bunu hani benim bu söylediklerimi sadece bu video ile değerlendirmeyin. Geçmiş videolarıma da bakın. Maaşla çalışmanın ne kadar önemli olduğunu anlatıyorum o videolarda. Burada benim anlatmak istediğim maaşla çalışmanın belli bir yerde stop etmesi gerekiyor, durması gerekiyor. Şimdi kendi hayatımdan bir örnek vereceğim. Ben ne zaman uyanışa geçtim? Bundan yaklaşık 25 belki 30 yıl kadar önce vize takip işleri yapıyorum. Yurt dışına gidecek kişilerin vize evraklarını hazırlıyorum, tercümelerini yapıyorum. Hatta o dönem bana işte oradaki arkadaşlar insan taciri Mustafa derlerdi. Ankara Kızılay'da ofisimiz vardı. İşte patron da pek fazla ilgilenmiyordu. Saat 10'da geliyordu sabah. Saat 4 gibi falan da ayrılıyordu. Bir de yanımızda çalışan ofis boy vardı. Bu getir götür işlerine falan bakıyordu. Tabii şimdi bizim ofise değişik kişiler de geliyordu. Şöyle dönem dönem bazen öğrenciler geliyordu. Biraz merkezi bir yerde olduğu için işte şu çıktığı ne kadara alırsın, şu fotokopiyi çekebilir misin? Bunun gibi patron da şey yaptı. Dedi ki ben dedi saat 4'te çıkıyorum ya. Ondan sonra gelip çıktı fotokopi falan bu tip işlerden gelen gelirleri dedi siz kendiniz aranızda paylaşabilirsiniz. Yani saat 4'ten sonra biz akşam 6'ya kadar falan orada kalıyorduk. O 2 saat içerisinde çıktı alacak, fotokopi çektirecek kişiler olursa parayı biz direkt cebe atıyoruz. <laughs> Ama çok daha fazla kişi gelmiyordu. Şimdi ne kadar bir çıktı alma ücreti? 5 lira atıyorum. İşte 5 sayfa ortalama günde çıktı alınsa 25 lira, ayda 500 lira falan ediyor. Ama şey işi de oluyordu. Yazı yazdırma işi. Hani bu tez yazılır falan diye eskiden şeyler vardır, böyle ilanlar vardır. Şimdi pek fazla bu pek yapılmıyor artık. Ne diyor işte elinde diyor elle yazmış adam. 10 sayfa bir şey var. Bunu diyor bilgisayarda yazdırmak istiyorum falan. O zaman tabii fiyat biraz artıyor. Bir günde ben ofisteyim. O ofis boy dediğim arkadaş yok. Bir adam geldi dedi ki el yazması dedi. Elle yazılmış yani. 500 sayfa dedi yazı var. Bunu dedi sen bilgisayarda yazıp çıktısını alabilir misin? 5 günde bana lazım.
Ben de dedim ki benim dedim o kadar vaktim yok. Ben dedim anca onun 100 sayfasını yazarım. Sonra bana dedi sen dedi bu işi bilmiyorsun. Neyi bilmiyorum dedim. Ticareti bilmiyorsun dedi. Para kazanmayı bilmiyorsun. Nasıl olacak anlat o zaman. Ben dedi bu işte 500 sayfayı sana yazman için dedi 5000 lira vereceğim ya. Ne kadar vereceğini bilmiyorum. Attım rakamı kafadan. Sen dedi aynı işi alırsın dedi. Başka birisine 4000 liraya bu işi verirsin. O senin yerine bunu yazar. Kalan 1000 lira da senin cebine kalır. Hiç suya sabuna dokunmadan başkasını çalıştırarak kafadan 1000 lira kazanmış olursun dedi. Allah Allah, yani bak sen şu işe. <laughs> O zaman ben de lambalar yandı diyeyim. Böyle aydınlandım adamın bu sözüyle. Yani zengin olmanın yolu değerli dostlarım çalışmak değil, başkalarını çalıştırmaktır. Tabii başkalarını çalıştırmak da aslında zor bir iştir. En zor işlerden birisidir. Patron olmak zordur. Bu yüzden de herkes patron olamaz. Ama benim burada asıl dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Çok para kazanmak sizi zengin etmez. Şimdi örnekler vereceğim. Ülkemizdeki futbolculara bir bakın. Futbolcuların ne kadar çok para kazandığını konuşuyoruz değil mi? Peki bu kadar çok para kazanan futbolculardan hiç ünlü bir iş adamı olmayı başarmış futbolcu var mı ülkemizde? Bırakın ülkemizi. Dünya genelinde bu kadar fazla işte Ronaldo'lar var, Messi'ler var. Eskiden Maradona vardı, Pele vardı, Zidane var. Yani bu futbolculardan ya ünlü bir iş adamı olmayı başarmış birisi var mı? Hiçbirisi. Hiçbirisi bunu başaramamış. Piyangodan büyük ikramiye kazananlara ne diyoruz? Adam bir gün, bir gecede zengin oldu. Var mı böyle birisi? Piyangodan büyük ikramiye kazanıp ünlü bir iş adamı olmuş, iş insanı olmuş. Tek bir örnek yok. Ya bir tanecik bile mi olmaz <laughs> değerli dostlarım? İşte buradan dolayı şuna bağlamak istiyorum. Bunun sebebi para akan musluğun tıkanmasıdır. Bizim para akan musluğumuzu tıkanmamamız lazım. Futbolcu örneğinden devam edelim. İşte futbolcu ne kadar çalışır? 15 sene. 20 yaşından 35 yaşına kadar anca bu işi yapar. 35'inden sonra artık işte böyle nasıl gitti Arap Ligi'ne Ronaldo, işte Messi gitti başka bir yere. 35'inden sonra artık yaşlılık evresine geçer. Yani 15 sene içerisinde o parayı kazanması gerekiyor. O parayı kazanması ve işletmesi gerekiyor. Eğer bunu yapamazsa sonuç sıfır, elde var sıfır. O yüzden parayı nasıl yönettiğimiz çok önemli. Sadece futbolcu örneğiyle yetinmeyelim isterseniz. İşte ülkemizde ne bileyim çok para kazanan cerrahlar var. Ünlü cerrahlar var. Ünlü şarkıcılar, sinema oyuncuları, artistler. Hiçbirisi ünlü bir iş insanı olamamış. Bakın hayatlarına. Hatta sefalet içinde ölenler var. Yani hepsi değil ama İşte sağda solda bazen görüyoruz. Ünlü sinema sanatçısı öldü, evinde ölü bulundu, cenazesine 3 kişi geldi, 5 kişi geldi falan gibi. O yüzden parayı yönetmeyi bilmemiz gerekiyor. Parayı nasıl yönetirsin? Mesela bir örnek vereceğim. Birçok yolu var da sadece daha iyi konu anlaşılsın diye bir örnek vereceğim. Emlak yatırımından gideceğim. Çünkü yarın da bir emlak videosu çekmek istiyorum. Şimdi dedik ya 3 emlak yatırımı yapacaksan ne diyorum ben? 3+1 ev alma. Ya 1+0 al ya da 1+1 ev al. Niye? Çünkü önemli olan yatırımda adedi artırmandır. Emlak yatırımında önemli olan evin küçülmesidir. Ev küçüldükçe gelir büyür. Çünkü küçük evin her türlü masrafı daha az olur. Tadilat masrafı daha az olur. Vergi masrafı daha az olur. Kiracı sirkülasyonu daha çok olur. Yani bir tane 3+1 daire alıp 10 bin liraya kiraya vereceğine iki tane 1+1 alsan, her birini 6 bin liradan kiraya versen bak daha fazla 12 bin lira gelir elde ediyorsun. Yani siz bunu başka varlıklarla kıyaslayabilirsiniz. Hangi yatırım olursa olsun adet olarak ilerlemek daha mantıklıdır. Ama sen bunu yapmak yerine çok kazandığın para ile atıyorum işte çok lüks bir araba alırsan zengin olamazsın, zengin görünürsün. Zengin görünümlü fakir olursun. Doğan görünümlü şahinler vardı ya eskiden, hala var. <laughs> Doğan görünümlü şahin olursun. Şimdi başka bir örnek vereceğim buna. Şimdi mortgage kredisiyle 1 milyon liraya bir ev aldın, 30 bin lira taksit ödüyorsun. Zengin birisinde çok, o da kredi kullandı. O da 100 milyon liralık ev aldı. Onun da aylık taksidi 300 bin lira. Aslında aranızda bir fark yok. Niye bir fark yok? Hem psikolojik hem maddi olarak çektiğiniz sıkıntılar aynı. Adamla sen eşleştin, eşitlendin. Eşleşmedin, eşitlendin. <laughs> O da bu krediyi öderken en az senin kadar zorlanıyor. Senin kadar uykuları kaçıyor. Hiçbir fark yok. Oturacağınız ev aynı ev. Çekeceğiniz sıkıntı da aynı sıkıntı. Yani şey derler ya, yüküne göre dağ mı? Öyle bir laf <laughs> vardır. Yani burada siz mantığı çözdüğünüzü ben düşünüyorum. Yatırım olayında, zenginleşme olayında genel mantık budur. Adedi artırmaktır. Şimdi gelelim gümüş olayına. Gümüşün ons fiyatı 34.86 dolar iken en son baktığımda 32.48 dolara kadar gerilemiş vaziyetteydi. 2 haftalık bir zaman dilimi içerisinde sert bir düşüş oldu. Birkaç gün önceki videomda gümüş almakta acele etmeyin demiştim. Bunu neden söyledim? Şimdi tarihsel sürece baktığımızda aslında gümüş hala çok ucuz. Yani son 20 seneyi esas alırsak Genelde altın ve gümüş rasyosu 50 ile 80 arasında gidip gelmiş. Ki bu rasyo şu anda 84 dolar. Yani son 20-30 yılı esas aldığımızda gümüşün aslında daha da fazla artması gerekiyor. O yüzden ben şunu söylüyorum. Gümüş alımı için pusuya yatın, bekleyin. Belli bir miktarı alım için bir kenara koyun. Ama şimdi değil, şu anda değil. Fakat hazır olun. Alım için hazır olun. Düşüşlerde ben bu alımı yapacağım. Buradan hani bir yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Bu benim bir öngörümdür. Yanlış da tahminde bulunmuş da <laughs> olabilirim. Sadece kendi yapacağım işlemi söylüyorum. Gümüş yatırımcısı şu anda pusuya yatıp beklesin. Şimdi bir de bazı güncel bilgiler paylaşmak istiyorum. Yeniden değerleme oranı denilen bir oran var ve 2025 yılında bu oran yaklaşık %50 kadar artacak. Bu ne anlama geliyor? 2025 yılında hani bu yurt dışından telefon getirenler oluyor ya. Eğer yurt dışından telefon getiriyorsanız ekstradan 45.600 lira ödeyeceksiniz. Yani şimdiden bu telefonu getirin. B sınıfı ehliyet alacaksanız 2025 yılında ücreti 5678 lira olacak. Şimdiden ehliyetinizi alın. Pasaport alacaklar için bunu söylüyorum. 10 yıllık pasaport ücreti 11.274 lira olacak. Şimdiden pasaportunuzu alın. Araç muayene ücreti 2621 lira olarak belirlenecek 2025 yılında. Şimdiden aracınızı muayene ettirirseniz bak kafadan %50 kârdasın. Olayı anladınız herhalde. Türk Hava Yolları 3. çeyrekte 51,5 milyar lira kar açıkladı. Beklenti 47 milyar liraydı. Beklentiyi aştı. Umarım böyle devam eder. Türk Hava Yolları yatırımcısına hayırlı olsun diyorum. Cem Zeytin 7 milyon liralık bir geri alım yapmış. Bunu da bir bilgi olarak paylaşayım. Bir de Lokman Hekim, BİM süpermarketler, bunlar da düzenli geri alımlar yapıyorlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın emlak videomu kaçırmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli dostlarım.